Değerli Tekirdağlı hemşerilerimiz, kıymetli Hayrabolu <clears throat> hemşerilerimiz, bugün yirmi iki Aralık iki bin yirmi, artık e, senenin sonu. Kongre sonrası söz verdiğimiz gibi e, mutlaka ilçe ziyaretlerimizi gerçekleştireceğiz. Her hafta bir ya da iki ilçemizi ziyaret edeceğiz demiştik. Her salı Allah kısmet ederse geçmiş dönemlerde yaptığımıza benzer, on bir hafta on bir ilçe toplantılarına benzer, her salı e, ilçe ziyaretleriyle vatandaşlarımızla buluşmayı planlamıştık. Yine bu salı Allah kısmet ederse Hayrabolu ilçemizde e, programımıza başlayacağız. Hayrabolu'da e, bir dizi etkinlik yapacağız ama bunlardan bir tanesi e, koç dağıtım etkinliği. Bu bölgede e, küçükbaş hayvancılık yapan çiftçilerimize Tarım Orman Bakanlığımızın hibe edeceği koçların dağıtımını gerçekleştireceğiz. Özellikle sürülerimizin daha genişlemesi anlamında çiftçinin yanında olduğumuzu da ifade ederek e, bu bölgede küçükbaş hayvancılığı da teşvik etmek amacıyla e, koç dağıtım töreni gerçekleşecek. Koçlarımız şu anda Hayrabolu ilçemizde Tarım Orman İl Müdürümüz Sayın e, Oktay Bey e, vasıtasıyla e, daha önceden tespit edilen e, çiftçilere bu hayvanların teslimini gerçekleştireceğiz. Hayrabolu'da e, bazı ziyaretler de gerçekleştireceğiz. Bunlar esnaf ziyaretlerimiz olacak. Aynı zamanda belediye başkanlığımızı ziyaret edeceğiz. Sayın Osman İnan ve ekibiyle ve elbette AK Parti belediye meclis üyelerimizle de bir araya geleceğiz. Onlarla da ilçemiz hakkında istişarelerimizi yapacağız. Dersimizi çalışacağız. Yarınımızı planlayacağız. İnşallah belediye başkanımıza ve ekibine ve elbette belediye meclis üyelerimize AK Parti İl Başkanlığı olarak ve ilçe teşkilatımız Egemen e, Yavaş kardeşimize, e, Egemen kardeşimizle birlikte e, inşallah e, burada onlara destek olacağız. Şu anda Hayrabolu'ya çok az bir e, şeyimiz kaldı, e, kilometremiz kaldı ve bu durduk. Niçin durduk? Şu anda Hayrabolu yolu çalışmalar devam ediyor. Tabii ki bu çalışmalar devam edecek. Ancak iklim koşulları, iklim şartları neyi el veriyorsa bu şekilde devam edecek. Yağmurun, çamurun olduğu bir dönemde kamyonları ya da katoları çalıştırmak bazen mümkün olmayabiliyor. Bugün yol çalışmalarında e, hendek betonarmesi e, ve su giderlerinin yapıldığını görüyoruz. E, bu bayağı bir kilometre devam ediyor olacak. Daha sonra da kavşaklardaki çalışmalarını, e, yarım kalan işlerini toparlayacaklar. Dediğimiz gibi hava, iklim neyi el veriyor ise e, çalışmalar neye Burada devam edecek. Biliyorsunuz Kasım sonunda Sayın Ulaştırma Altyapı Bakanımız ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Mustafa Şentop Hocamızın katılımıyla e, Hayrabolu, Tekirdağ, Süleymanpaşa, Turda yolunun Hayrabolu'ndan kalmayacağı on üç kilometrelik alanın e, açılışını gerçekleştirmiştik. Allah kısmet ederse şimdi e, oradan da tekrar e, baharla beraber hızlanacak ve yolumuz inşallah Süleymanpaşa'ya varacak. Hiç kimsenin endişesi olmasın. E, biliyorsunuz Kuzey Marmara Otogarı'nı Akyazı Kavşağı'na kadar e, açan bu hükümet, bu iktidar, bu Cumhurbaşkanı Hayrabolu Süleymanpaşa yolunu da açacak ve hemşehrilerimizin kullanımına verecek. Kimsenin endişesi olmasın. Ee, buradan canlı yayınlarımızı devam ettireceğimizi bilgisini aktarmak istiyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.